Dostlarım herkese selam. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Lunc Coin, Luna Coin, Bitcoin, Altcoin cephesini inceleyeceğiz. Özellikle de Bitcoin cephesinde kritik noktalar tek tek kırılıyor aşağı yönlü arkadaşlar ve e, tehlike çanları çalıyor. Bilginiz olsun. Detaylar var. Çok önemli haberlerimiz var sizlere. Teknik analiz yapacağız. Altcoin'ler ve Bitcoin bazında bizleri önümüzdeki süreçlerde neler bekliyor, bunları konuşup yorumlamaya çalışacağız. Bir yatırımcı olarak bu koşullarda, şu şartlarda neler yapmalıyız gibi konulara değineceğiz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda düşüncelerinizi belirterek yorumlarınıza da tek tek cevap vereceğim. Düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Gel gelelim konularımıza. Tabii ki de videoda bahsedilenlerin hiçbiri herhangi bir yatırım tavsiyesi kapsamına girmemektedir. Bilginiz olsun. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin bugün elli sekiz bin dolara kadar düştü. Hatta elli yedi bin dört yüzlere kadar iğnesini attı Bitcoin cephesi. Peki bu düşüşün sebebi, asıl sebebi nedir? Özellikle piyasalarda gelen pozitif haberler e, maalesef grafiklere yansımadı. Bunun en büyük sebebi hepinizin aşina olduğu üzere İran-İsrail arasındaki gerginlik. Şu anda zaten Twitter'a da yansımış vaziyette arkadaşlar. Trend topik olmuş bir konudur. Üçüncü Dünya Savaşı ve İran-İsrail konusu. Tabii ki de sonumuz ayrı olsun. Ee, biz burada e, savaş olsun vesaire şu bu istemeyiz kesinlikle ama e, bunları da yorumlamayacağız tabii. Savaşı ya da herhangi bir e, olumsuzluğu, ama bunun piyasalara olumsuz etkisini maalesef konuşmak zorundayız. Çünkü piyasalar arkadaşlar tabiri caizse yağmurdan nem kapan bir piyasa. Kripto piyasası. Kripto piyasası biraz kaosu sevmez. Maalesef kaos esnasında çok ciddi geri düşüşler olur. Bunun en büyük sebebi büyük firmaların, şirketlerin e, genelde bu kaosun içinde değilmiş gibi görünüp kaosun içinde olmaları. Yani e, en basitinden yediğiniz, içtiğiniz, aldığınız bir şeyde bile bir İsrail malı ya da herhangi bir A B D malı olduğunda bu malların, aldıklarınızın arkasında büyük firmalar nerelere çalışıyor? Ya Amerika'ya ya İsrail'e. Böyle durumlarda arkadaşlar maalesef ki e, yani tüme varım yaparsak biz e, burada ciddi bir düşüş görülüyor. Bu büyük firmaların, balinaların bir para yatırması, çekmesi, çıkarması e, fiyatta, fiyatlara olumsuz yansıyor arkadaşlar. Genel hatlarıyla yorum bu şekilde yapalım, başlayalım analizlerimize. Öncelikle grafikler üzerinde elli yedi bin dört yüzü test etti dedik. Yaklaşık olarak elli yedi bin dört yüzü yine attıktan sonra yüzde üç altmış iki düştüğü noktadan toparladı. Fakat Kritik direnç altmış dört bin kırıldı ve altmış dört bin kırıldıktan sonra aşağı yönlü sert bir iğneleme ile yüzde neredeyse yüzde onluk bir düşüş geldi. Şimdi bizim için kritik destekler neresi hocam ve düşüş devam eder mi? Bunu konuşalım. Öncelikle arkadaşlar şurada bir elli ile otuz sekiz bin dolar arası şu görmüş olduğunuz dikdörtgen içerisinde bir yatay kanal var. Burayı test eder mi? Tartışılır. Fakat şunu da şuraya alacağız. Burada arkadaşlar aşağı yönlü iğnesine atabileceği nokta elli üç bin dolar seviyesi. Yani tekrardan bir hareket gelirse ki piyasaların volatiliteli olduğunu düşünürsek yaklaşık yüzde beş bir düşüş daha Bitcoin'de gelebilir. Bu da elli üç elli iki bin doları test etme adını adına olur. Onu söyleyelim. Ee, ben elli bin dolar seviyesinin dip seviye olduğunu, en fazla buraya kadar gerileme beklediğimi söyleyebilirim. Bu da şu anki fiyat itibariyle yüzde on dörtlük bir e, düşüştür ve e, gerek iğnelemeli şeklinde gerek de yavaş yavaş e, kademeli şekilde elli bin doları test edebiliriz. Bu süreçte, yani bu savaş eğer e, tatlıya bağlanmazsa, bu şekilde devam ederse elli bin dolara kadar önümüz var arkadaşlar düşüş konusunda. Ama piyasa volatilite olduğu için, yani inişli çıkışlı olduğu için burada örnek veriyorum elli yedi bini test eder. Tekrardan elli dokuz bine çıkabilir. Yani elli yedi binden te- tepki alıp elli dokuz altmış bine çıkar. Sonra bir bakmışsınız yine düşmüş. Yani biraz böyle inişli çıkışlı, düşüşlü yükselişli senaryolar görebiliriz arkadaşlar ki bu kuvvetle muhtemel böyle olacak gibi görünüyor ama dip seviyenin elli bin olduğunu, elli bin altına da düşmesini pek e, öngörmüyoruz. Onu söyleyelim. Altcoin'lerde de böyle bir senaryoda zaten şu anda altcoin'ler kan ağlıyorken bakın altcoin'lerin çoğu Bitcoin ile birlikte düştü. Ethereum gibi bir e, dev iki bin yedi yüz elli yedi dolara düştü arkadaşlar. Siz düşünün. Yani burada bayağı bir çöküş var. Kriptoda sadece Lunch Luna düştü değil, birçok coin düştü. Lunch Luna da nasibini aldı. Diğer coinler de bundan nasibini aldı desek yeridir. E, Bitcoin hakkında düşüncelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Öte yandan e, Bitcoin ile ilgili elli bin dolara düşebilir analistler değerlendirdi diyor. Zaten elli bin destek, az önce anlattım analizlerden, teknik analiz kısmında şöyle haberi de okuyalım. Şimdi burada Fed'in ılımlı bir tavır takınarak sonbaharda faiz indirimi yapabileceğini öne sürmesine rağmen araştırma bunun ekonomik gerilemeyi önlemek için çok az ve çok geç olabileceği konusunda uyarıyor. Yani faiz indirimleri Eylül'de yapılırsa şayet bu yine gecikmiş bir durum olabilir. Yani düşüş kaçınılmaz olur diyor. Bazı analistler, bazı araştırmacılar söylüyor bunu. Bu yüzde yüz olacak diye bir şey değil kesinlikle arkadaşlar. Onun da altını çizelim. Ee, yani elli bin doların tepki noktası olduğunu, elli bin doların şu anda kuvvetle muhtemel destek olduğunu söylüyoruz. elli binden toparlamasını bilebilir, toparlayabilir yani. elli dokuz bin yine e, volatiliteli olduğunu, iniş çıkışlı olduğunu göz önünde bulundurursak e, spot işlemde olan arkadaşlarımız, yani alıp alan arkadaşlarımız satmadığı sürece zararda sayılmıyor.
Satış baskısı, F U D haber dalgası. Bakın yalan yanlış birçok haber dönüyor. Öyle her gördüğümüzü inanmayalım. Altında yatanları inceleyelim. Gerçekliğini sorgulayalım. Likitasyonlara bakıldığında son yirmi dört saatki düşüşlere şurada bak yoğunluğu görüyorsunuz arkadaşlar. Short açılan pozisyonlar. Fiyat olarak nedir hocam bu pozisyonlar? altmış iki altmış bir arası ciddi short açılmış. Yani bu ne demek oluyor? Fiyatta volatilite olacak. Bu fiyat aşağı yönlü elli yediyi test etti. Short açanları patlatırlarsa eğer şayet öyle bir şey olursa yaklaşık olarak şu anki seviyesi itibariyle görünen yüzde üç, yüzde üç altmış altılık bir yukarı hareket gelir. Bu da ne yapar? Şu grafikteki shortçuları patlatır. Yani adam burada bak yoğunluk var. Short açılmış bu vadeli işlemlerde. üç günlük grafiğe bakıldığında ise arkadaşlar yine burada bak altmış bir bin üç yüz altmış iki bin test edilecek yukarı yönlü altmış iki sekiz yüz bilginiz olsun. Aşağı noktalarda herhangi bir hareket yok çünkü piyasa çok hareketli olduğu için aşağılardan henüz yoğun bir işlem gelmemiş. Yani yukarı çıkar gibi ya da longlanır gibi bir işlem açılmamış ama burada bariz bir şekilde görülüyor ki altmış bir altmış iki tekrardan kırılacak yukarı yönlü, onun da bilgisini verelim. Yani bu volatiliteli durumda yukarı yönlü altmış altmış bir, aşağı yönlü elli yedi ve buradan aşağıda arkadaşlar elli binlere kadar test noktaları mevcut. İnşallah elli bine tabii ki de düşmez. Temennimiz buradan elli yedi binden tepki alması, en kötü şartlarda elli dört binden tepki almasını bekleriz. Ama inşallah elli binlere düşmez çünkü altcoin yatırımcısı oldukça burada, e, sıkıntıya girer. E, yani piyasalar özellikle de şu süreçte, savaş sürecinde ciddi etkileniyor arkadaşlar. Elimizden geldiğince kulağımızı bazı şeylere kriptoda tıkamamız gerek. Çünkü her duyduğumuza inanırsak maalesef ya satış baskısı yaparız ya da elimizdekileri zararına satarız. O yüzden düşen noktalar fırsattır. Yani burada tek pozitif olan şey düşen noktaların fırsat olduğu. Biz de bu fırsatları değerlendirmeliyiz. Tabii ki de alıp almamak sizlerin takdirine kalmış herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Abone olmayı unutmayalım. Videomuz hoşunuza gittiyse bir beğeni atabilirsiniz. Bu ve bunun gibi videolar gelmeye devam edecek. İnşallah daha güzel haberlerle diğer videolarda görüşene dek. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.